Bu sporla ilk tanışma evrem, öğrenci olarak gittiğim Muğla Üniversitesi'nde birçok öğrenci arkadaşımızın orada arayışı farklıydı. Ben ise elime geçirdiğim bir dergiden spora olan ilgi alakam evde devam ediyordu. Orada bir spor salonu görünce böyle gözlerimde o spor salonuna karşı bir ışık yandı. İlk oraya kaydoluşumda aslında param bile yetmiyordu aidatını vermeye. Hasbelkader parasını biriktirip bir ay sonra spor salonuna başladım. Oradaki süreç beni mutlu ediyordu. Okula odaklanmam anlamında, aynı zamanda da kendimi keşfetmem anlamında sürekli beni içine çeken bir spor oldu. Vücut geliştirme diye bir branşın ve federasyonun olduğunu sonraki evrelerde orada öğrendim. Vücut geliştirme e, branşına yatkınlığımı hocalarım ve abilerim sayesinde öğrenince ilk yarışımı iki bin on dört yılında yapma ve orada podyumla tanışma evresi gerçekleşti. Orada çok etkilendim. İnsanların emeğinin oraya yansıtılması ve izleyen insanların sana böyle bir değişik ambiyansla bakması beni çok etkilemişti. Sonraki evrelerde kendimi geliştirdim ve birçok yarışma deneyimim oldu. Sonrasında pandemi sürecinde Gümüşhane'ye uzun süreli böyle gelme gibi bir fırsatım oldu. Kelkit ilçesine. Geldiğimde buradaki gençlerde çok büyük bir umutsuzluk fark ettim. Kahvehanelerde, internet kafelerde boş bir bir kültür olarak böyle zehirlenmiş bir nesil gördüm ve bu beni çok üzdü. Bu üzüntüyle birlikte Marmaris'teki işletmemi kapatarak Gümüşhane'ye, Kelkit'e gelme fikrini edindim. Tamamen manevi. Çünkü benim buraya bir borcum vardı. Ben buradayken umudu olmayan bir gençtim. Umudum için eğitim hayatımda başladığım bir adımla gerçekten benim için çok büyük bir umut keşfetmiştim. Ve e, beni en çok etkileyen salonumun tadilatını yaparken fotoğraflarımı falan koymuştum buraya. Böyle yedi sekiz yaşlarındaki çocuğun sokaktaki konuşmasına şahit oldum. O benim böyle çok çok fazlasıyla buraya geldiğimi ve neden burada olduğumu anlattı bana. Çocukların arasında geçen şu diyalog, bu dünya şampiyonuymuş diye gösterirken diğer çocuk ise lan oğlum Ne işi var dünya şampiyonunun Kelkit'te? Yeri demesi, bir çocuğun umutla beni göstermesi, diğer çocuğun da umutsuz bir şekilde yola yürümesi aslında benim buraya gelmemdeki temel hikayenin en büyük sebebiydi. Ben o umutsuz çocuğa bu şehirden şampiyon çıktığını ve şampiyonlar çıkacağını da göstermem için tekrardan yarışma kararı aldım. iki bin yirmi ikinin birinci ayında yarışma kararı aldım. Bu süreçte maddi ve manevi sıkıntılarımız vardı. Haziran ayında V A P A, büyük bir federasyon, Dünya Şampiyonası'nı Kıbrıs'ta düzenleyeceklerdi. Ben oraya katılma kararı aldım. Katı bir diyet ve fiziksel bir antrenman sürecinde gerçekten zorlu bir süreçte V A P A Federasyonu'nun düzenlediği Dünya Şampiyonası'nda dört ayrı siklette dünya şampiyonluğu aldım ve Prokart sahibi oldum. V A P A Prokart'ı aldım. Bu da dünyada ve Türkiye'de sayılı sporcuların aldığı bir ünvan. Aynı zamanda Vücut Geliştirme Federasyonu'nda milli sporcuyum. Şu anki koçum Doktor Hasan Mert. Vücut geliştirme camiasında çok değerli bir insan. Onun hedefi ve gösterdiği ilkede şu an yurt dışındaki kendi bireysel katıldığımız yarışmalarda ülkemizi temsil ediyoruz. Ben on bir yıldır bu işin içerisindeyim. Son iki bin yirmi iki yarış hazırlığım tam tamına on iki ay sürdü. on iki ay boyunca Kelkit gibi bir yerde tereyağlı lavaş yememek dünyanın en büyük ve en zorlu sürecidir. Çünkü bizim memleketimizde her şey yemek kültürü. Misafirine yemek kültürünü sunarsın, evine gelene yemek olarak sürekli bir şeyleri ikram edersin. Ben burada çok fiziksel bir zorluk yaşadım. Beslenme, her sabah saat altıda antrenman ve çift antrenman yapıyorum. sekiz saat sonra bir daha bir antrenman. Ve on iki ay bu zorlu süreç devam etti. Bu sürecin bana verdiği fiziksel bitkinlik ve yorgunluk çok fazla oldu. Ben buradan giderken gençlerin bana olan bakışının o gözlerindeki pırıltıyı çok fazlasıyla hissettiğim için şu şampiyonlukları kazandım. Buradaki o yedi yaşındaki çocukların umudu olmak çok büyük bir gurur.